Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hepiniz hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 8. sınıflar Peygamberimizin Hayatı dersimizin 1. dönem 1. sınav sorularının cevaplarını yapacağız. Sizler için iki farklı senaryodan sorular hazırladık. Şimdi sırasıyla o senaryoların sorularını çözmeye başlayalım. Öncelikle sizlere soruları açıyoruz. Sizler durdurun, cevabınızı oluşturun. Ardından doğru cevabı göreceksiniz. Birinci sorumuz. Peygamberimizin gençliğinde Kabe hakemliği olayında kabilelerin kendi istekleri yerine onun adil çözümünü kabul etmeleri, onun henüz peygamber olmadan önce toplumdaki konumunu nasıl göstermektedir? Peygamber Efendimiz Muhammedül Emin'di. Kabe'nin tamiri sırasında Hacer-ül Esved'in yerine konulması şerefine hangi kabilenin nail olacağı konusunda anlaşamamışlar. Hatta neredeyse kabileler savaşma noktasına gelmiş. Ancak demişler ki Kabe'ye ilk girecek kişinin hakem olması ve bunu kabul ediyorlar ki Peygamberimiz ilk giren kişi oluyor. Ve onu gördükleri zaman oh be el emin güvenilir geliyor demişler. Yani onun hakemine razı demişler. İşte onun sunduğu adil çözümü, yani taşı bir örtü üzerine koyup her kabile reisinin bir ucundan tutarak taşıması, kendi elleriyle yerine yerleştirmesi herkes tarafından kabul ediliyor. Onun aslında peygamberlik öncesinde bile Mekke'de toplum içerisinde ne kadar saygın, güvenilir, adil ve bilge bir kişilik olduğunu bize gösteriyor. İşte bu olay peygamberimizin toplumdaki anlaşmazlıkları çözebilen, herkesin güvendiği, herkesin kararlarına saygı duyduğu bir lider olduğunu bize gösteriyor diyebiliriz. Kısaca ise bu olay onun toplumda herkes tarafından sözüne güvenilen, adaletine inanılan, kriz anlarında başvurulan saygın bir lider olduğunu bize gösterir diye yazabilirsiniz. Geçelim ikinci sorumuza. Müşriklerin baskılarının en yoğun olduğu bir dönemde gerçekleşen İsra ve Miraç hadisesinin peygamberimize ve inananlara sağladığı manevi güç ve moral açısından önemini yorumlayınız. Peygamberimiz biliyorsunuz Taif'e gitmişti. Taif'te taşlanmıştı. Ardından eşi Hazreti Hatice, amcası Ebu Talip vefat etmişti. Hüzün yılı yaşamıştı. İşte İsra Miraç hadisesi Müslümanların aslında Mekke'de müşriklerin yaptıkları baskılar, işkenceler, boykotların zirveye çıktığı bir dönemde Peygamberimizin işte aynı zamanda Hazreti Hatice'yi, Ebu Talib'i kaybetmesi, hüzün yılının gerçekleşmesi ve bunun ardından mucizevi bir yolculuk olan İsra ve Miraç olayının olması Allah'ın Peygamberimize Hazreti Muhammed'e doğrudan bir tesellisi, yani Onun asla yalnız olmadığını, davasının haklılığının teyidi amacıyla Allah'ın bir lütfudur. İşte Peygamberimizin bu manevi tecrübeyle aslında ilahi ikramlara nail olması. Ne gibi? İşte 5 vakit namazın farz kılınması değil mi? Hem onun hem de zor durumdaki tüm Müslümanların imanlarını tazeleyen, işte sabırlarını artıran ve gelecek adına umutlarını yeşerten çok büyük bir manevi güçtür ve Rabbimizin bir moral kaynağıdır. İşte bu olay en zor anlarda bile Allah'ın aslında yardımının, desteğinin müminlerle beraber olduğunu bizlere gösteriyor. Kısaca nasıl yazabiliriz sınavda? İsra ve Miraç en zor zamanda gelen ilahi bir teselli ve destektir. İşte bu olay Peygamberimizin ve Müslümanların morallerini yükseltmiş, davalarının haklılığına olan inançlarını pekiştirmiştir şeklinde yazarsak tam puan alacağız. Var mı sıkıntı? Devam ediyoruz o zaman. Akabe biatlarında Medineli Müslümanların Peygamberimizi ve Mekkeli Müslümanları her şeye rağmen koruyacaklarına dair söz vermeleri, hicretin gerçekleşmesindeki en temel faktörlerden biri olmuştur. Bu olayı kardeşlik ve fedakarlık açısından değerlendiriniz. Evet, Mekkeliler inanmazken Medine'den gelen Müslümanlar bakın nasıl fedakarca davranıyor değil mi? Akabe biatları, özellikle ikinci Akabe biatı Medineli Müslümanların, onlara ensar denir, Mekkeli müşriklerin düşmanlığını üzerlerine çekme pahasına bile Peygamberimizi Mekke'den hicret ederek Müslümanları yani muhacirleri nereye çağırıyorlar? Medine'ye. Onların canlarını, mallarını koruyacaklarına dair söz veriyorlar. Müthiş bir şey. İşte bu söz Medine'nin Müslümanlar için artık güvenli bir sığınak olacağını gösteriyor ve hicret gerçekleşiyor. Ve orada uhuvvet dediğimiz muhacir ensar kardeşliği gerçekleşiyor. Medineliler Mekkelilere İsar dediğimiz en büyük fedakarlığı yapıyorlar. Burada şey önemli, mesela Medineliler henüz tanımadıkları Mekkeli din kardeşleri için çok büyük risk alıyorlar değil mi? Onlara kucak açıyorlar, her türlü desteği veriyorlar. Bu durum aslında imanın getirdiği kardeşlik bağının Müslümanların birbirleri için canlarını, mallarını feda edebileceklerini bize ispatlıyor diyebiliriz. Kısaca bu söz, yani Akabe biadındaki bu söz henüz tanımadıkları din kardeşleri için canlarını, mallarını tehlikeye atmayı göze aldıklarını bize gösteriyor ki işte bu da İslam kardeşliğinin ve fedakarlığının en somut örneklerinden diyebiliriz. Devam edelim dördüncü sorumuza. Peygamberimizin Medine'ye hicret ettikten sonra yaptığı ilk işlerden birinin Mescid-i Nebi'yi inşa etmek olmasının temel amacı nedir?
Peygamberimiz biliyorsunuz 622'de Mekke'de Medine'ye hicret etti, göç etti. Oradaki yaptığı ilk işlerden birisi de bir cami yaptırmak. Yani Mescid-i Nebi yaptırmak oldu ki mescidin aslında İslam toplumundaki çok önemli rolü vardır. Nedir? Sadece namaz kılınan bir ibadethane değildir. Yani sadece namazların kılındığı bir yer değildir orası ya. Aynı zamanda yeni kurulan İslam toplumunun kalbidir Mescid-i Nebevi. Peki amaçları neydi? Oradaki tabii ki Müslümanların ibadet merkeziydi. Topluca ibadet ediyordu. Bir de eğitim merkeziydi. Hemen yanına suffe yaptırıyor. Orada İslam'ın öğretildiği, ilk öğretmenlerin yetiştiği yer oluyor orası. Aynı zamanda Mescid-i Nebevi bir danışma merkezi oluyor. Yönetim merkezi oluyor. Toplumsal sorunlar görüşülüyor, karara bağlanıyor. Devlet işleri orada yürütülüyor. Sosyal bütünleşme merkezi oluyor mesela. Farklı gruplar bir araya geliyor. Muhacir Ensar kardeşliği orada pekişiyor. Peygamberimiz ilk devlet başkanı olduğu için diplomatik merkez oluyor. Yani Medine'ye dışarıdan gelen heyetler orada kabul ediliyor. Yani bu mescidin inşası İslam toplumunun hem dini hem de sosyal, siyasi, kültürel temellerini atmıştır diyebiliriz. Kısaca mescid sadece bir ibadet yeri değil, aynı zamanda Müslümanların toplandığı, eğitim gördüğü, sosyal ve idari işlerin görüşüldüğü bir merkez olmuştur. Amacı da İslam toplumunun merkezini oluşturmak idi ve bu amacı gerçekleştiriyor. Devam edelim 5. sorumuza. Şu ana kadar tüm sorularımızı ben doğru yaptım diyen arkadaşlarımıza bir alkış gönderelim. 5. sorumuzu okuyalım. Peygamberimizin Mekke'den gelen muhacirler ile Medineli Ensar arasında kurduğu kardeşlik yani muahat uygulamasının hicret eden Müslümanların yeni hayata uyum sağlaması rolünü açıklayınız. Şimdi hicreti biz kolay anlatıyoruz ama Mekke ile Medine arası otobüsle 12 saat, 13 saat. O adamlar ne zahmetler çekmişler değil mi? Bir de evlerini, arabalarını, o zamanki neyse arabası, tarlasını, malını, mülkünü hep Mekke'de bırakıp ceketini alıp gitmişler. Niye? Müslüman oldukları için. İşte muahat yani ensarla muhacirlerin kardeşlik uygulaması hicret eden muhacirlerin, Mekkelilerin Medine'deki yeni hayatlarına aslında uyum sağlamalarında çok önemli. Çünkü Mekke'de her şeylerini bırakıp gelen muhacirler Medine'ye geldiklerinde en büyük ihtiyaç barınmadır, yiyecektir, iştir. Temel ihtiyaçtır bunlar değil mi? İşte Peygamberimiz her bir muhaciri Medineli bir ensarla kardeş ilan ederek bu sorunu çok güzel bir şekilde çözmüştür. İşte bu uygulamayla maddi destek sağlanmıştır. Yani ensar mallarını, evlerini, işlerini muhacirlerle paylaşmışlardır. Sosyal entegrasyon sağlanmıştır. Yani Muhacirler kendilerini yeni toplumda yalnız hissetmemişler. Kardeşlik bağıyla Medine toplumuna hızla uyum sağlamışlardır. Psikolojik destek, yani yurtlarından ayrılmanın hüznünü yaşayan muhacirlere manevi destek sağlanmıştır. Toplumsal birlik sağlanıyor. Yani kabileciliğin güçlü olduğu bir yapıda artık din kardeşliği, muahat sadece ekonomik bir yardım değil, aynı zamanda derin bir sosyal bütünleşme, İslami kardeşlik, Müslüman Müslümanla kardeş olduğunun ilanıdır diyebiliriz. Geçelim diğer sorumuza. Peygamberimizin Mekke'den gelen muhacirlerle Medineli muhacirleri Ensar'ı kardeş etmesine şu şekilde cevap verebilirsiniz. Kısaca muhacirlerin barınmadır, iş ve sosyal çevre gibi temel ihtiyaçlarıdır. Bunlar karşılanmıştır. Onların Medine'deki yalnızlığı, garipliği, yani niye buraya geldik, tüh keşke gelmeseydik gibi bir intiba oluşmaması için topluma hızla uyum sağlamaları için gereken tedbirler alınmıştır diyebiliriz. Altıncı sorumuzda ise Medine Sözleşmesi'nin şehirde yaşayan Müslümanlar, Yahudiler ve diğer grupların haklarını güvence altına alması, İslam'ın bir arada yaşama kültürüne verdiği önemi nasıl gösterir? Şimdi Peygamberimiz ilk devlet başkanı olarak Medine Sözleşmesi yapıyor. Yani Yahudilerle, Müslümanlarla ve Müslüman olmayan Araplarla. Şimdi farklı inanç ve kabilelerden oluşan Medine toplumunun işte barış içinde bir arada yaşamasını sağlamak için ne yapıyor Peygamberimiz? Bir anlaşma hazırlıyor. İşte tarihteki ilk yazılı anayasal metinlerden biridir bu. Bu sözleşmeyle şehirdeki Müslümanlar, Yahudiler ve Müslüman olmayan Araplar, tüm gruplar hak ve sorumlulukları belirleniyor. Sözleşmenin her grubun kendi inancını serbestçe yaşama hakkı, yani din ve vicdan özgürlüğü getiriyor. Bunu güvence altına alıyor. Başka işte gruplar arasında adalet ilkesini tesis ediyor. Her grup kendi içinde hukuk işlerinde ne yapıyor? Özerk oluyor. Ama dış saldırılar olursa, Medine'ye birileri saldırırsa orada hep bir arada yaşama kültürü, yani birlikte Medine'yi savunacağız diyorlar. O halde Medine Sözleşmesi İslam'ın sadece Müslümanların değil, hakimiyeti altındaki Müslüman olmayanların da haklarını koruduğunu, değil mi? Onlarla adalet temelinde bir ilişki kurduğunu bize en net bir şekilde gösteriyor. Cevabımız bu sözleşme farklı inançlara sahip insanların ortak bir vatanda adalet, barış, güven içinde yaşayabileceklerini bize gösteriyor. İslam'ın inanç özgürlüğüne, toplumsal barışa verdiği değeri görmüş oluyoruz. Şu anda İsrail'in Filistinlere yaptığını düşünürseniz Peygamberimiz ne kadar mükemmel bir anlaşma yapmış, değil mi? Yedinci sorumuz, Bedir Savaşı'nda esir alınan müşriklere fidye karşılığı serbest kalma veya okuma yazma bilenlerin 10 Müslüman çocuğa eğitim verme seçeneğinin sunulması Peygamberimizin eğitime verdiği değeri nasıl ortaya koymaktadır?
Tabii ki İslam ikra, oku diye başlayan bir dindir. Dolayısıyla Bedir Savaşı sonrası esir alınan müşriklere uygulanan işte bu muamele nedir? Peygamberimizin eğitime, bilgiye verdiği değeri gösteriyor. İşte esirlerin serbest kalması için ne yapılıyor? Maddi durumu iyi olmayan ancak okuma yazma bilen esirler diyor. 10 tane Müslüman çocuğa okuma yazma öğretirse serbest. Savaş esirlerine karşı böyle bir uygulama tarihte yoktur. İşte bu durum bize bilginin değerini gösteriyor. Yani İslam'da bilgi çok önemlidir. Eğitim fırsatı, yani düşman saflarında bile olsa bilgi sahibi kişilerin bilgisinden faydalanabilir. Yani cehalette mücadele vardır. Dolayısıyla Peygamberimiz bu dahiyane bir çözümle İslam'ın eğitime verdiği önemi bizlere bir kez daha ispatlamış oldu. Kısaca savaş gibi en zorlu bir durumda bile düşmandan faydalanarak toplumun eğitim seviyesini yükseltmeyi hedeflemesi, işte Peygamberimizin eğitime ve bilgiye verdiği değeri göstermektedir. Diğer sorumuz, Peygamberimizin Necran'dan gelen Hristiyan bir heyeti Mescid-i Nebi'de ağırlaması ve onların kendi inançlarına göre ibadet etmelerine izin vermesi dinler arası ilişkilerde nasıl bir örneklik gösterir? Tabii ki Peygamberimizin işte Necran, yani bugünkü Yemen'den gelen Hristiyan bir heyeti Medine'de karşılıyor. İşte Mescid-i Nebi'de misafir ediyor. İbadet vakitleri geldiğinde de mescid içinde kendi inançlarına doğru ibadet etmelerine izin veriyor. Tabii ki bu İslam dininin hoşgörü ve saygı örneğidir. Burada diyalog ve misafirperverlik vardır. Yani farklı inanç sahipleriyle medeni bir şekilde konuşabiliriz. Onlara işte misafirperverlik yapabiliriz. İbadet özgürlüğüne saygı vardır. Başka din mensuplarının ibadetlerine saygı duyarız. Hoşgörü vardır. Yani kendi kutsal mekanını dahi İslam dininde başka bir dinin mensuplarına işte bu şekilde hoşgörü içinde verebiliyoruz. Barışçıl ilişki vardır. Yani Müslümanlar farklı inançlara sahip kişilerle çatışmak yerine barışçıl bir yaşam sürdürmeyi hedeflerler diyebiliriz. Kısaca bu olay İslam'ın farklı din mensuplarına karşı ne kadar hoşgörülü olduğunu, onlara saygı gösterdiğini ve ibadet özgürlüğünü tanıdığını gösteren evrensel bir örnektir diyeceğiz. Şimdi sevgili arkadaşlar, ikinci senaryomuzla ilgili kısa kısa sorularımız var. Onları da hemen cevaplandıralım. Peygamberimizin gençliğinde haksızlıklarla karşı kurulan Hılfül Fudul, yani Erdemler Birliği topluluğuna katılması, onun peygamberlik öncesi dönemde bile hangi evrensel ahlaki ilkeyi savunduğunu bize göstermektedir. Tabii ki burada zalimlere karşı peygamberimiz Mekke'de zayıfların ve şehri dışarıdan gelen tüccarların haklarını korumak, zulme, haksızlığa karşı durmak amacıyla oraya genç yaşında katıldığını gösteriyor ki bize adalet duygusunun ne kadar üstün olduğunu bize bir kez daha ispatlamış oluyor bu durumda.
Kısaca bu katılım onun gençliğinden itibaren her zaman adaletten yana olduğunu, kim olursa olsun mazlumun hakkını korumayı savunan bir karaktere sahip olduğunu görmüş oluyoruz. İkinci sorumuza geçelim. İkinci sorumuzda da Peygamberimizin hicret yolculuğu sırasında en yakın arkadaşı Hazreti Ebu Bekir ile Sevir mağarasına gizlenirken söylediği "La tehaf, üzülme, şüphesiz Allah bizimle beraberdir" sözü en zor anlarda bile imanın nasıl bir güç kaynağı olduğunu nasıl ifade eder? Tabii ki burada sevgili arkadaşlar hicret yolculuğunda müşrikler takip ediyorlar, öldürmek istiyorlar. Peygamberimiz işte böyle söylüyor. Yani imanın en zor ve tehlikeli anlarda bile nasıl büyük bir manevi güç, sükunet, güven kaynağı olduğunu bize gösteriyor ki tevekkülün, yani tüm tedbirleri aldıktan sonra Allah'a tam bir teslim olmanın en güzel örneğini bize ispatlamış oluyor. Kısaca bu söz imanın en büyük tehlikeler, korkular karşısında bile insana umut, cesaret ve sarsılmaz bir güven duygusu verdiğini, onu asla yalnız bırakmadığını ispatlamış diyoruz. Bir diğer sorumuz, hicret Müslümanlar için sadece bir yer değişikliği değil, aynı zamanda yeni bir başlangıç olmuştur. Hicretin Müslümanların dağınık bir topluluktan organize bir devlete dönüşmesindeki önemini açıklayınız diyor. Tabii ki burada hicret İslam tarihinde bir dönüm noktası. Niye? Çünkü Müslümanlar sadece Mekke'den Medine'ye göç etmiyorlar. Başka Mekke'deki baskı altında yaşayan, ibadetlerini yapamayan, işte siyasi bir güç olmayan bir topluluğun Müslümanların Medine'de yeni bir sayfa açması ki orada hicretin önemi güvenli bir ortam sağlanıyor, değil mi? Mescid-i Nebevi yapılıyor, Muhacir Ensar kardeşliği yapılıyor. Dolayısıyla Peygamberimiz bir devletin lideri oluyor ki Müslümanlar siyasi bir varlık kazanıyorlar ve artık İslam daha rahat bir şekilde tebliğ ediliyor. Etraftaki insanlara hicret sayesinde davet mektupları gönderiliyor. Hicret diyeceğiz, Müslümanları baskı altındaki bir azınlıktan kurtarıp kendi konumlarına, kendi kurumlarına, kendi devletlerine kavuşmalarını sağlayan önemli bir gelişmedir. Kısaca hicret Müslümanlara kendi toplumsal yapılarını kurma, ibadetlerini özgürce yapma ve İslam'ı bir devlet içinde yaşama fırsatı buluyorlar. Bu büyük bir mücadele sonucunda gerçekleşiyor. İşte bu devletleşme yolundaki ilk ve en önemli adımdır diyeceğiz. Bir diğer sorumuz, Mescid-i Nebi'nin bitişine yapılan Suffe bölümü İslam tarihindeki ilk yatılı okul olarak kabul edilir. Bu durumun İslam medeniyetinin temelinde eğitimin ne kadar merkezi bir rol oynadığını nasıl kanıtladığını açıklayınız. Peygamberimiz Mescid-i Nebi yaptırıyor. Hemen yanına da Suffe yaptırıyor. İlk sistemli eğitim okuludur İslam tarihindeki. Hatta ilk yatılı okuldur. Çünkü orada Ashab-ı Suffe kalıyor. Orada kalanlara deniyor. Peygamberimiz bizzat onlarla ilgileniyor. Onlara Kur'an ve dini bilgiler öğretiyor. İşte Suffe'nin varlığı ve işlevi İslam medeniyetinin daha ilk kurulduğu andan itibaren, değil mi, eğitime ne kadar önem verdiğini bize gösteriyor. Şimdi orada Peygamberimiz eğitimi öncelemiştir. Yani mescidin inşasıyla birlikte yanına bir okul yaptırmıştır.
Eğitimin doğrudan peygamberimizin rehberliğinde yapılması ki bu da bilginin kaynağının vahiy ve sünnet olduğunu bize gösteriyor. Yaygın eğitim, yani Suffe'de yetişenler daha sonra İslam'ı öğretmek üzere farklı bölgelere gidiyorlar. İslam'ın bilgiye, öğrenmeye verdiği değeri somutlaştıran en güzel, en açık örnektir Suffe diyeceğiz. Kısaca devletin ilk kurumlarından birinin bir eğitim merkezi olması tabii ki İslam medeniyetinin temelinin bilgi, ilim ve öğrenme üzerine kurulduğunu, eğitimin her şeyden önce geldiğini bize göstermektedir. Bir diğer sorumuz, Medine Sözleşmesi'nde yer alan bir saldırı durumunda şehir hep birlikte savunulacaktır maddesi farklı inanç grupları arasında nasıl bir bağ kurmayı amaçlamaktadır? Tabii ki burada Medine'de yaşayan Müslümanlar, Yahudiler, diğer müşrik Arap kabileleri farklı inançlara sahip olsalar da vatan savunmasında ortak bir siyasi ve sosyal bağ kuruyorlar. İşte bu madde dini inanç farklılıklarını ikinci plana atıyor değil mi? Tüm şehir sakinleri ne yapıyorlar? Yaşadıkları yerin güvenliğini beraber koruyacaklarını söylüyorlar. Böylece aslında asabiyet dediğimiz kabilecilik bağlarının yerine şehir vatandaşlığı ya da ortak çıkar öne çıkıyor. İşte bu da farklı grupların dış tehlikelere karşı tek bir cephe olarak hareket etmesini ya da Medine'nin siyasi birliğini sağlamış diyebiliriz. Kısaca bu madde inançları farklı olsa da aynı şehirde yaşayan herkes arasında bir vatan birliği, ortak sorumluluk bilinci oluşturmayı hedeflemiştir diyebiliriz. Bir diğer sorumuz, Medine'de kurulan pazar yerinin denetlenmesi ve ticarette dürüstlüğün teşvik edilmesi, Peygamberimizin kurduğu toplumda sadece ibadete değil, aynı zamanda hangi alana önem verildiğini bize göstermektedir. Dinimiz devamlı adaleti değil mi? Peygamberimiz de Medine'de yeni bir pazar kurulması, işte oradaki İslami ölçülerin yapılmasını aslında İslam'ın hayatın tüm alanlarını kapsayan bir din olduğunu, sadece bireysel kulluk yani namaz, zekat, oruç değil de toplumsal düzeni, ekonomik adaleti, insanlar arası ilişkilerde dürüstlüğü, yani doğumumuzdan ölümümüze kadar her anımızın İslam'a göre olmasını bize ispatlamış oluyor. Kısaca diyebiliriz bu durum onun sadece dini hayatı değil, aynı zamanda ticari hayatın dürüstlük, adalet ilkeleri düzenlenmesine, yani ekonomik ve sosyal düzenine büyük önem verdiğini bizlere ispatlıyor. Yedinci sorumuz, Ensar'ın her şeylerini Mekke'de bırakıp gelen muhacirlerle evlerini, yiyeceklerini ve imkanlarını paylaşmaları İslam kardeşliği kavramını nasıl somutlaştırıyor? Şimdi burada Medine'li Müslümanlar Ensar, Mekke'den gelenler de muhacir. Onlar hicret ediyorlar. Her şeylerini Mekke'de bırakıyorlar. Çok zor bir durumda değil mi? İşte burada Medinelerin büyük bir cömertlikle, fedakarlıkla evlerini, yiyeceklerini, hurma bahçelerini, tüm imkanlarını paylaşmaları İslam kardeşliğinin en mükemmel bir şekilde, somut bir şekilde bizlere göstermektedir. İşte bu eşsiz paylaşım İslam kardeşliğinin sadece bir sözden ibaret olmadığını, malını, evini, sevgisini din kardeşiyle paylaşmaya gerektiren aslında somut bir fedakarlık olduğunu bize göstermektedir.
Hendek Savaşı'nda Selman-ı Farisi'nin hendek kazma fikrini sunması ve Peygamberimizin bu fikri kabul etmesi onun liderlik anlayışına hangi ilkeye önem verdiğini bize gösterir? Tabii ki istişare, değil mi? Şimdi kendi memleketlerinde böyle bir taktik varmış. Selman-ı Farisi de bunu söylüyor. Peygamberimiz bunu beğeniyor ve hemen kabul ediyor. İşte Peygamberimizin danışmaya, şuraya, istişare büyük önem verdiğini gösterir ki işte bu olay bize Peygamberimizin farklı görüşlere açık olduğunu, en uygun çözüm bulmak için arkadaşlarına, çevresindekilerin fikirlerine değer verdiğini, uzmanlığa ve tecrübeye saygı duyduğunu en güzel şekilde bize göstermektedir. Yani Peygamberimizin liderliğinde istişareye, yani farklı görüşleri dinlemeye, en doğru olan uygulamaya önem verdiğini gösteriyor. Biz de bu Peygamberimizin tüm örneklerinizi hayatımıza geçirmeliyiz. Hudeybiye Antlaşması'nın görünüşte Müslümanların aleyhine gibi duran maddelerine rağmen Peygamberimiz tarafından kabul edilmesi onun liderlik vizyonunun hangi yönünü ortaya kor? İlk başta öyle zannediliyor. Yani zıttı Müslümanların aleyhine kabul ediliyor ama Peygamberimizin Allah'tan aldığı işte işarete güvenerek bu anlaşmayı kabul etmesi aslında onun liderlik vizyonunda uzak görüşlülüğünü, basiretini, stratejik düşünme yeteneğini ya da barışa verdiği önceliği bize gösteriyor, değil mi? Çünkü Peygamberimiz kısa vadeli görünür dezavantajları var ama bu anlaşmanın uzun vadede Müslümanlara fayda getireceğini görüyor ki zaten ilerleyen yıllarda İslam'ın hızla yayılması, Mekkelilerle ilişkilerin normalleşmesi, işte bu durum 2 yıl sonra Mekke'nin fethine zemin hazırlıyor ki Peygamberimizin ne kadar doğru bir anlaşma yaptığını bize ispatlıyor. Kısaca bu durum onun olayların anlık sonucuna değil uzun vadeli hedeflere odaklandığını gösteriyor. Barış ortamının İslam'ın yayılması için savaştan daha faydalı olacağını bize gösteren ileri görüşlü bir lider olduğunu ispatlamıştır. Son sorumuz, Medine Sözleşmesi'nde Yahudilere din ve vicdan özgürlüğünün tanınması, İslam'ın temel insan haklarından biri olan hangi ilkeye verdiği önemi kanıtlar? Şu ana kadar tüm sorularımızı cevaplayan arkadaşlarımızı tebrik ediyoruz, onları kutluyoruz. Burada sevgili arkadaşlar, Medine Sözleşmesi'nde tabii ki şehirde yaşayan Yahudi kabilelerine kendi inançlarına serbest bırakılıyor. Bu din ve vicdan özgürlüğüdür. Dinde zorlama yoktur. Yani bir kişi dini seçme konusunda baskı göremez. Kendi aklıyla kendi iradesi seçmesi lazım ki işte burada da İslam kendi yönetimi altında yaşayan gayrimüslimlerin, yani Müslüman olmayan inançlarına müdahale etmiyor. Onlara kendi kimliklerini koruyarak barış içinde yaşam hakkı tanıyor. İşte bu ilke İslam'ın temel hak ve özgürlüklere, özellikle inanç özgürlüğüne ne kadar önem verdiğini bizlere ispatlayan güzel bir anlaşma. Evet sevgili arkadaşlar, bize ayrılan sürenin sonuna geldik. Sizler diğer derslerinizde çalışırken bizler yeni videolar yayınlamaya devam edeceğiz. Kanalımıza abone olarak sizlere hizmet etmeye devam ettiğimizi göreceksiniz diyor. Hepinize tüm derslerinizde, sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalınız.